İrem nereye gidiyorsun?
Kursa.
Aa, kursa gidiyorsun ama ödevlerimiz nerede? Unuttuk mu? Koş koş, salonda mıydı? Aşkım, ödevlerimizi unuttuk. Gel anneciğim. Az kalsın unutuyorduk ödevlerimizi, değil mi aşkım?
Evet.
Hadi o zaman gidelim kursa, yürü anneciğim. Unuttuk çünkü. İçine mi koyacaksın? Onları okumamız gerekiyordu aslında. Neyse okuruz seninle.
Okulda okur.
Kursta okuruz. Peki İremcim. Hadi, hadi aşkım gidelim şimdi, arar servisimiz. Bu arada çok şık olmuşsun. Sana şöyle bir bakayım mı? Hadi aşkım yürü. Gidelim. Biz kursa gidiyoruz. Ama biraz geç kaldık sanırım. Servis gelecek. Hazırsın değil mi?
Hazır.
Peki o zaman hadi gidelim aşkım. Ayakkabımızı da giyelim. Hadi hoşça kal anneciğim diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Hadi bakalım İremciğim. Aşkım gözlüklerin de çok şık duruyor biliyor musun? Bakalım bakalım. Aman Allah'ım. Evet, kampanya vardı Atasun'da arkadaşlar. Almak isterseniz hadi gidelim. Kapıyı kim açacak şimdi İremciğim? Elimde dolu, dur bakalım. Ben açayım sana. Buyurun. Hadi bakalım. Hadi bakalım İremciğim, servis geliyormuş, gidelim olur mu? Çok sıcak. Anneciğim açtın mı kapıyı?